Yani adam götür kebap yedir hocam. Ertuğrul hocama buradan öpüyorum. Çok selam söylüyorum ona da.
Mesajı da almıştır herhalde hocamız. <laughs>
Aldı bir de ben bugünden önümüzdeki hafta pazar günü babalar günü. Tüm babaların babalar gününü kutluyorum.
Evet, doğru.
Ben yetim bir adamım. Babam rahmetli oldu. O yüzden nur içinde yatsın. Tüm babaların, ben de bir babayım. Babalar günü kutlu olsun. Sağlıklı güzel yıllar olsun.
Böyle babalar günü, anneler günü gelince de aklıma hep o gelir. Faik abi benim de. Böyle bir aslında bir duygusal hale bürünürüm. Çünkü hani bunu çok açık kutlamaktan da biraz aslında kendim kaçınırım yani çok paylaşmaktan da. Çünkü orada hani babası olmayanlar, annesi olmayanlar için de bir hüzün günü gibi oluyor.
Ya şimdi babalar günü çok güzel. Anneler günü çok güzel. Güzel.
Doğru.
Ama bu 14 Şubat Sevgililer Günü'nü yapanın boyu devrilir.
<laughs>
Allah canını almaya onun. Yani böyle sevgili... Ya kardeşim 14 Şubat Safiye ile benim evlilik yıl dönümü, 28 Şubat da Safiye'nin doğum günü.
Öyle mi? Aa.
Ulan böyle ekonomik yönden çökme olur mu? Safiye'ye dedim ki babanı mahkemeye ver, 29 Şubat yazdır dedim. 29 Şubat olsa 4 yılda bir defa kutlayacağız ha.
4 yıldır bir günde kaybettim.
Yani ya böyle Allah canına da peş peşe. Şubat ayını hiç sevmem o yüzden. Şey yok.
Vallahi. Yani
Bir de bizi Instagram'da veya şeyde onunla söylüyorum Erkut'cum.
tabii evet, onu da söyleyelim. Doğru. Faik abinin Instagram sayfasını hemen öğrenelim.
Faik Öztürk 06.
Faik Öztürk 06 hemen takip ediyoruz oradan da.
Tabii oradan sosyal medyadan da bize not yazabilirler.
Evet.
Sana da buraya da gelebiliyor mu notlar?
Tabii Erkut Aktas alt tire olarak veya da Radyo Beyaz olarak veya da 0552 222 09 42'den de bize WhatsApp aracılığıyla mesajlarını gönderebilirler. Bir kez daha söyleyelim. 0552 222 09 42'de yine WhatsApp hattımız. Buradan da bize ulaşabilirsiniz. Bunu da hatırlatalım.
Evet, evet.
Faik abi, seninle konuşacak çok şey var.
Seve seve. Onun için buradayız zaten.
Ama sen valla böyle ben hani biraz önce de şarkıyı dinlerken de seninle konuşuyorduk. Senin enerjin başka bir enerjin var.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Aslında bu biraz da senin hayata bakışınla ilgili galiba.
Kardeş, ben her zaman söylerim. Allah kimseyi gördüğünden eksik etmesin.
Amin.
Hayatın yükü ağır.
Amin.
Herkes de ağır. Hele bu ortamda hem bir korona, Covid'le uğraşıyoruz. Hem dünyayı sardı. Biz de çok tedbirler aldık.
Evet.
Ben basa basa söylüyorum. Mesafe, maske, temizlik çok önemli.
Çok önemli.
Ve şunu da özellikle söylemek istiyorum. Sırası gelen lütfen aşı olsun. Bu tüm toplum için önemli. Ben aşılarım oldum.
Safiye'nin doğumu.
Hiç öyle bir şey yaşamadınız değil mi? Koronaya yakalanma gibi.
Yok, yok, dikkat ettik.
Aa, çok şükür.
Çıkmadık. Yani devletin verdiği kuralların hepsine uyduk biz.
Hı hı.
Yani bu kurallara toplum olarak uymak zorundayız. O yüzden de Covid'i iyi bir şekilde geçirdik. Yani yakalanmadan geçirdik. Bundan sonra da toplumda herkesin aşı olmasını özellikle rica ediyorum. Yoksa ben mesela hep şunu da söylerdim. Mesela Safiye'nin ablası 20 yıldır koronaymış, yeni öğrendim. Ulan bildiğin gibi değil evde.
<laughs> Nasıl?
Vallahi ulan bizim evde şu korona varmış ha. Yakalanmamak için devamlı odaya kaçıyordum zaten. Şey yok. O yüzden
Biraz pandemi sürecinde sana sormak lazım. Yani biraz hepimiz için biraz sıkıntılı geçti bu süreç. Eve kapandık.
ben 3 ay evden dışarı çıkmadım. 3 ay Safiye'yle evde ne kadar uydurma yemek varsa yaptım. Ulan bugün ne yiyelim bugün bu.
<laughs>
Ya kardeşim evde de öyle. Bugün ne yiyek? Allah ne verdiyse onu yiyeceksin de.
Ama ne yapayım yani, orada bir şey çıkıyor.
Tabii şimdi bir gün Safiye rahmetli babası demiş ki böyle bulaşıcı hastalıklar olduğu zaman soğan koy demiş. Kuru soğan koy.
Kuru soğan.
Bizim evde de 4-5 yere koydu. Lan bir gün soğan bitti. Birini yemeğe doğradık biz. Yedik. Lan mikrobun hep sondaymış zaten, fark edemedik. Yani Safiye yüzünden gidecektik az daha. O yüzden şey değil yani, o yüzden uyacağız yani şeylere.
Allah korusun.
Şimdi hayat güzel. Hayat hep bakma neşeyle.
Hayat güzel.
Yani şimdi sıkılmaz. Zaten bir adam başına ne geliyorsa stresten geliyor.
Öyle. Gerçekten öyle.
Stres. Hiç boş ver stresi, göm toprağa gitsin ya. Yani adam kaynanasıyla geçinemiyormuş. Oğlum sende bir hata var. Kaynanan ne yapsın yani? <laughs> Zaten kaynanası fazla seven de görmedim, biliyor musun?
Bir de öyle.
Nur içinde yatsınlar. O yüzden şey yok. Bir gün babalar günü Safiye ile evde oturuyorduk. Dedi ki hadi şeye gidelim dedi.
Aha.
Babaları ziyarete gidelim dedi mezarlığa.
Mezarlık.
Benim babam mezarlığa gittik. Annem mezarlığa gittik. Okuduk. Safiye seninki nerede dedim. İleride dedi, söğüt ağacının dibinde. Ulan içeride 200 tane söğüt ağacı var.
<laughs>
Hangisinin dibinde bu? 1,5 saatte zor bulduk. Safiye hatırlayamadı. Buraya diyor, buraya gitmiş diyor. Şey etmiş diyor. O yüzden Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Ertuğrul'cum yani şu anda radyo başında evin kapıya gelip de yukarı çıkamayan adam çok biliyorsun Ertuğrul. Niye aşağıda durdu?
Doğru doğru.
Faik abinin programı bitsin öyle çıkarım diyor yukarı.
<laughs> Büyük bir ihtimal.
Eve çıksa ne olacak oğlum? 2 dakikada hanım soracak. Bir de benim yüzümden de bir şey alacaksan unuttuysan naneyi yedik.
<laughs> O da var, o da var.
Tabii canım, şey yok yani.
Doğru. Bu arada Faik abinin muhabbeti doyum olmuyor. Biz bugün programı uzattıkça uzatırız böyle bu muhabbeti.
Ya insanlar keyif alıyorsa yapacağız.
Tabii canım ya, her şeyden önemlisi biz keyif alıyoruz.
Ama bak nerede olur?
Yani biz keyif alıyorsak zaten insanların da keyif aldığını düşünüyorum ben.
Tabii.
Ve ben seninle birlikte olmaktan gerçekten çok mutluyum, çok keyifli.
Çok teşekkür ederim. Ama biz Beyaz TV'de, Beyaz TV Allah söyletti.
<laughs>
Beyaz Radyo'da
Kafe Show'da.
Kafe Show'dayız. Şu anda evet.
Böyle kafe muhabbeti yapıyoruz bir taraftan
Benim Ankara'da kadim bir dostum vardır. Kardeşimdir, yeğenimdir benim. Onunla beraber geldik Abdullah Karakaya ile. Abdullah dedim, sen Beyaz TV'nin Beyaz Radyo'nun yerini biliyor musun? Abi sorun yok dedi. Ulan 10 dakika diyor, onu Apo yüzünden 1,5 saatte geldi. Apo merak etme, yanlış açmış oğlum konumu. Biz Mamak'ta arıyoruz Beyaz Radyo'nun yerini.
Bayağı ters bir tarafa gitmişsin.
Zaten Apo'ya bir adres verdiğim zaman ilk önce diyorum ki Apo burayı biliyorum, biliyorum abi sorun yok. Bir de arabanın deposu dolu mu boş mu onu soruyor.
O zaman biliyorum diyorsa problem vardır.
Ya bir de araba, bir de ondan sonra benzinlik aramayak diye. Çünkü Apo yanlış okuyor.
<laughs> Doğru.
Yani Yenişehir yazıyor, Bursa Yenişehir yazmış. Oğlum Ankara'dayız, Bursa Yenişehir'de bizim değil. Çünkü Türkiye'nin her yerinde Yenişehir var.
Abi o hatayı bir de ben yaptım biliyor musun? Bir yer arıyordum. Böyle farklı bir ilde varmış aynı yer. Kazara o şeyi ben de çıkarttım. Bir defa o hatayı ben yoldan döndüm yani. Tekrar nereye gidiyoruz diye.
Ya bir de sen zaten Apo'yla arabaya binince en yakının benzinliği soruyoruz biliyor musun? Sıkışır mıkışırsa. Yani Apo'nun adres bulması sağ olsun yani.
Ne olur ne olmaz.
Bir de sosyal medyayı da çok iyi kullanıyor. Yani diyorum ki Apo şu adamın hakkında bir bilgi alalım diyorum. Abi adamın ne anası kalmış ne dedesi kalmış. 7 sülalesini bulmuş Apo bana. Halbuki adamı soruyoruz yani.
Bu arada Faik abi, senin bir mesajın var bu arada.
Evet. Benim yine bu akşam Ankara'ya gelince sıkça görüştüğüm sevgili Ferhat yakışıklı kardeşim var.
Aha. Hı hı.
Dekor House diye bir firması var burada sitelerde. Bizim evin perdelerini de yaptı. Şimdi oğlumun evini yapacak. Her geldiğimde de sponsor oluyor. Beni yemeğe götürüyor. <laughs> Lan nereye yemeğe diyorum? Abi şurada dönerci var. Lan akşam dönerciye mi gidilir oğlum? Götürsene bizi bir kebapçıya lan balıkçıya. Ferhat da sağ olsun. Şimdi onunla buluşacağım.
O zaman öncesinde Ferhat'a bir şarkı armağan edelim.
Evet.
Böyle. Ona da peki bu da bir mesaj olsun ona da.
Dekor House'a gitsin benden. Tabii canım.
Artık
Oğlum kredi kartının son günü mü lan, ona göre ayarla. Ferhat geldi.
hemen Faik abiden yine çok keyifli, çok güzel bir türkü dinleyelim. Sonrasında bizim sohbetimiz bitmez.
Evet.